Evet. Ali eniştemden hikayeler.
Göbeğin de içine çek.
Gözükmüyor.
Dedem demiş ki oğluna,
Hep ben elma yıkayayım.
Hamza evde odun yok demiş. Bugün demiş ben oduna gideyim. Sen de kanıyı al gel demiş.
Ha. Hamza kim?
Hamza, Kara Ahmet'in babası.
Tamam.
Emmim emmim.
Ha, amcan oluyor.
He.
He.
Sen demiş kanıyı al gel, ben de odunu hazırlayayım. Odun getirek eve demiş. Olur baba demiş. Dedem evvel gitmiş, paltayı almış.
He.
Gölleri biliyor musun? Sarmaştaşın başında, o da onun evden yukarı çıkınca göller şöyle bir düz yer vardır.
Biliyorum, biliyorum he. Biliyorum biliyorum.
Fengindere'ye gider.
He.
Oranın adı Yemişen'in Çukur derler. Bir yanı Sokulu'ya gider, bir yanı Fengindere'ye gider dere. Yemişen'in Çukur diye bir yer var. Oğlum oraya gel demiş. Olur baba demiş o da.
He.
Dedem evvel gitmiş. Dedem odunun yanına çıkarken onların zamanında orada orman bayağı çoğdu. Onlar oradan ayı kovalarlarmış.
Ayı var mı ya bizim orada?
O zaman ayı varmış.
He.
Ayının yuvağını bilirlermiş. Yuvasından arada gider gider kovalarlarmış. Ula demiş, baltayı almış eline. Şu daha oduna başlamadan. Şu demiş, ayıya bir bakayım da öyle demiş. Mehrin tarla var orada. Tarladan sapmış. Eline baltayı almış. Ayının yuvağına yattığı yere yaklaşırken bir ses gelince ayının dedem korkmuş.
Ayının sesi. He.
Kaçmış oradan şuraya çıkmış. Tarlaya gene kenara. Ula demiş, bu ayı ne ki demiş. Ben bundan korkuyorum demiş. Buna iki balta atarım. Böyle kendi kendine cesaret verdim diye bunu söyler güldürürdü bize. Baltayı eline almış, bu sefer cesaretlenmiş. Yaklaşmış bakacağı sıra üstüne gazelleri çekmiş. Öbür dedem, anne dedem.
He.
Ondan evvel git, o da oduna gitmiş imiş. O da aynı aklı düşünmüş de bakmış ki dedem İbrahim geliyor, kulak derlerdi. İbrahim gelirken ula ben bunu korkutayım dur demiş, ayının yatağına saklanmış o.
He.
Niçe dedem cesaretlenip de baltayla oraya yaklaşma eder, çatır çutur gazelleri bir kırmaştırır şöyle elleriyle. Dedem üstten aşağı dereye.
Köye kadar.
Yok yok. Üstten aşağı ormanın içine aşağı dere var dere, Fengin dere. Dereye kaçarken iniş aşağı taşa tokmuş taş da biraz o ileri taş da geri canlanıyor, yuvalanıyor, yuvalanıyor bunun peşine ay bana taş attı der.
<laughs>
Vallahi ben dere iner dereden karşıya geçer.
Ama o adamı görmedi. Ayı sanıyor.
Tabii canım adamı görme yok.
He.
Karşıya geçer. Huh, huh, amına avradını siktiğim, amına avradını siktiğim der. Kendi kendine küfür eder. Bakar ki emmim kanıyı getiriyor karşıda. Emmimin kanının yanında bir kanı daha var. Öbür dedemin oğlu da. Demiş ki nereye diyorsun Hamza? Babam gitti de oduna, ben onun yanına gidiyorum. Benim babam da gitti der. Oradan bağırır.
İkisi de ayı yuva kovalıyor.
Oo Hamza. Ne diyorsun baba? Ula burada ayı var, ayı var, ayı var der. Şeyde der ki öbür dedemin oğlu Ali dayım vardı. Ula yavrum Hamza böyle konuşurlar biraz mesafe var ya kanalarda bağırarak.
He.
Ula yavrum demiş. O ayı dağıldır la babamdır o yavrum demiş. Dedem orada dinliyor onu uzakta.
He.
Ana ulan Ali'nin Yusuf der bu. Dedem baltayı alır gider varır çukurun başına dikilir ki güle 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 gözlerinde yaş akmış öbür dedemin.
O hala orada.
<laughs> Bunu söylerdi de gülmekten bizi öldürürdü la. Hem gözünü yumar hem söylerdi, hem gözünü yumar hem söylerdi.
Eskinin hikayeleri.
Ya Mesut Bey.